I'm just calling to say I to say.
Merhaba selamlar Teknolabs izleyicileri. Bugün sizlerle Redmi Note 10'un oyun performans testini gerçekleştireceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sizler de bu telefona uygun fiyatta ulaşabilmek için ve tüm sorularınıza yanıt bulmak için açıklamadaki Facebook grubumuza katılıp bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Dostlar, oyuna başlamadan önce cihazda AMOLED bir ekran olduğunu belirtmek isterim. AMOLED ekranlarda oyunlarda görüntü kalitesini daha iyi bir şekilde alabilmekteyiz. En azından benim tercihim AMOLED bir ekran olması yönündedir. Şimdi oyun kaç saniyede açılıyor hep beraber bunu test edelim.
Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Better off. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow. Won't you talk to me? We'll make a new tomorrow. Won't you talk to me?
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz açıldı. Tabi guest hesaptan girdiğimiz için bunları bir geçmemiz gerekiyor öncelikle. Gördüğünüz gibi AMOLED ekranda daha sağlıklı görüntüler alabiliyoruz. En azından LCD ekranlara göre. Grafik ekranına geldiğimizde akıcı ve aşırı yüksek seçili bir şekilde oyunumuz geliyor karşımıza. Dengeli, HD ve HD maalesef HD'de kullanabiliyormuşuz. HD yüksek ayarlarda oynayabiliyoruz. Akıcı aşırı yükseklerde biliyorsunuz ki Xiaomi'lerde Game Turbo diye bir özellik var. Game Turbo'yu açtığımızda lobide bize 50 FPS, 45 FPS aldığımızı gösteriyor. Bu da demek oluyor ki aynı zamanda oyun içerisinde de 45 FPS'te bir oyun performansı sağlayacak bu cihaz bizlere. Bakalım şimdi cihazımız Livik haritamızı One Man Squad'da kaç saniyede açıyor? Bunu görelim.
I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow. Won't you talk to me? We'll make a new tomorrow. Won't you talk to me?
Evet arkadaşlar, şimdi haritamıza geldik. Ortalama 15 saniye içerisinde oyuna giriş sağlamış oldu. Tabii kendi cihazımda oynamadığım için ayarlarımı biraz çekmeye çalıştım ama ne kadar sağlıklı ayarlarımı çekebildim bilmiyorum. Sizlere One Man Squad telefonun performansını göstermeye, aktarmaya çalışacağım. Şimdi Yiğit'in harman olduğu Livik bölgesindeki, Livik haritasındaki Midstein bölgesine atlıyoruz. One Man Squad girdik. Bakalım neler yapacağız. Bu arada cihazdaki stereo ses sistemi gayet sağlıklı bir şekilde ses vermekte bize. Özellikle cihazdaki en sevdiğim özelliklerden bir tanesi stereo ses sistemine sahip olması. Evet, bakalım bizle beraber gelen oldu mu? Haritada şu an kimseyi göremiyorum. Ses de alamadım. 3 seviye kaskımızı aldık. Bu güzel, biliyorsunuz zaten Livik haritasında lootumuz çok efsane çıkıyor. Ben en çok AKM'yi kullanmayı seviyorum. AKM aldım ama herhangi bir şekilde ses alamıyorum. Yani yiğitler buraya inmiştir diye düşünmüştüm. Herhangi bir kimseyi göremedim şu an için. Bir binamıza çıkalım bakalım. Zaten lootumuz neredeyse full bir şekilde.
It's off. I'm gonna find my way tonight. Way tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow.
İlk killimizi aldık. Bu haritada en sevdiğim yerlerden bir tanesi Granos. Granos'a doğru bir yol alın bakalım. Granos'tan birileri çıkacak mı? Bize kill düşecek mi? Buna bakalım. Cihazda gördüğüm kadarıyla şu an herhangi bir FPS kaybı yaşamıyoruz. Game Turbo'ya baktığımız zaman da şu an 40 FPS gösteriyor bizlere. Ben de 40 FPS aldığımızı düşünüyorum açıkçası. MS olarak da şu an 60 MS'de oynuyoruz. Oyunda herhangi bir şekilde takılma, donma, kasma gerçekleşmedi. Tabi bu oyundaki oyuncuların atladığı yerlere göre de değişebiliyor. Biliyorsunuz bazen 20-30 kişi aynı bölgeye atlıyor. Cihazımız iOS'ta olsa Android'de olsa kasabiliyor. Evet, kolsuzluğum had safhada. Hemen arkadan bir bot daha sıktı. Muhtemelen bana kolsuz diyeceksiniz arkadaşlar. Teşekkür <laughs> ediyorum şimdi de. Granos'u da temizlediğimize göre bu arada yanımda bir ayak sesi var. Demek ki Granos'u tam olarak temizleyememişiz arkadaşlar. Tam Granos'tan çıkarken aslında haritada görmemiş olsam bile stereo ses sisteminden dolayı yanımdaki adamın sesini almıştım bu arada. Sağ elimle biraz sesi kapatsam bile sol taraftaki ses sistemi bana sesleri alabilmemi sağlıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, haritada benim haricimde 9 kişi kaldı. Buraya kadar izleyen arkadaşlar yorumlarda kendi cihazlarını belirtirlerse sevinirim. Arkadaşlar bu arada ortalama 10-15 dakikadır oynuyorum. Zaten biliyorsunuz Livik haritası 15 dakika kadar sürüyor. Şu an birbirimizi arıyoruz aslında diğer oyuncularla beraber. Cihazda ben herhangi bir şekilde şu an sıcaklık hissetmedim. Yani elimle gördüğüm kadarıyla, bu arada adamla karşılaştık. Birebir kaldık. Yani cihazda ben hissedilebilir bir sıcaklık görmüyorum. Tabi bu birkaç, yani tek oyunda belli olmaz. 10-15 dakikalık bir oyun içerisinde belli olacağını düşünmüyorum ama yine de cihazda herhangi bir şekilde bir ısınma yok. Hadi bakayım. Nerede o? Evet arkadaşlar, One Man Squad maçımızda 1156 hasarla 9 kill ile birinci olduk. Açıkçası cihaz benim beklediğimden iyi performans sağladı bana. Ayrıca AMOLED ekranın vermiş olduğu görsellik de benim göz zevkimi doyurdu. Arkadaşlar biraz önce sizlerle beraber akıcı aşırı yüksek 45 FPS'te oyunumuzu oynamıştık. Şimdi bir de sizlere HD yüksek ayarlarda şöyle göstereyim size. Bu arada gerçekten AMOLED ekranın farkı yani görülmeye değer. Şöyle göstereyim, çok güzel bir görsel sağlıyor bizlere. HD yüksek ayarlarda bir de oyun oynayacağım. Bakalım bunda telefonumuz ne kadar ısınıyor. Telefonumuzda herhangi bir şekilde kasma, donma gerçekleşiyor mu? Bunun deneyimini aktaracağım sizlere. Hemen şuradan silah bulmam lazım.
Sorrow, talk to me. We'll make a new tomorrow. Talk to me.
Şu anda HD ayarlarda kasma donma yaşamıyorum arkadaşlar. Önümde bir düşman var. Sesi duydum ve direkt o tarafa doğru yöneldim. Adamı gördüm. Tamam botum arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Dostum nereye gidiyorsun hey? Çok iyi değil miydi sizce de arkadaşlar? Mükemmel bir sprey atmadım mı? Hemen arkadaşı geliyor sanırım. Mermim bitti. Hemen onları öldürmem lazım. Bu arada gerçekten HD ayarları mükemmel arkadaşlar. Yani şu an oyunu oynarken oyundan zevk alıyorum.
İki kolsuzun birbiriyle kapışması. Ama ben seni öldürürüm dostum. Benim kolum daha iyi. Şöyle cam basarken arkadaşlar bir yandan da etrafı dinliyorum, gözlüyorum. Gördüğünüz gibi. Ya Molotov kokteyli bile, evet, öldük. <laughs> Fazla cam basmamak gerekiyormuş. Dostlar, biraz önce sizlerle aşırı yüksekte ve HD ayarlarda PUBG Mobile ile birlikte oynadık. Telefonda ne akıcı aşırı yüksekte ne de HD yüksek ayarlarda herhangi bir şekilde kasma görmedim ve karşılaşmadım. Onun haricinde AMOLED ekranın bize vermiş olduğu görsel şölenle beraber oyun oynarken oyundan muhteşem bir zevk aldım. Dostlar, birçoğumuzun bildiği gibi Snapdragon 678 yeni bir işlemci. Oyun performans konusunda geride kalır mı yoksa diğer işlemcilerle beraber aynı performansı sağlar mı? Hepimizin aklında bir soru işaretiydi. Ama ben oyun oynarken herhangi bir şekilde geride kaldığını düşünmüyorum. Aksine stabil bir şekilde çalışmakta ve bize performans sağlamakta. Ayrıca cihazda oyunda da belirttiğim gibi herhangi bir şekilde anormal bir ısınma olmadı. Ellerim terlemedi. Oyunu gayet sağlıklı bir şekilde oynadım. Cihazın kamera kısmına geldiğimizde bazı telefonlardaki kamera çıkıntısı bizleri rahatsız etse de bu cihazda herhangi bir şekilde kamera çıkıntısı ben oyun oynarken ellerimi rahatsız etmedi. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer ki video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.